Tamam.
Hadi mısırı koy şimdi anneciğim. Çabuk. Koy bakalım. Hepsini koy. Tamam. Dur ben de tuzunu koyacağım. Mısır yapıyoruz Zeynoş'la. Değil mi?
Evet.
Mısırımız patlıyor mu? Sen de bak, sen de bak.
Oha. Oha.
Evet, patlıyor. Mısırımız patlıyor arkadaşlar. Zeynoş'la Yusuf'un yaptığı mısır patlıyor. Uzak dur, uzak dur ocaktan. Çocuklar mısırımız çok güzel patlamadı ya. Hiç vermedim ben bunu.
Hani bu sanki, sanki Yeniçeri oca ocağından çıkmış Yeniçeri ocağı.
Baksana, çok küçük. Yani hiç güzel olmadı.
Tukacak.
Çok küçük.
Ben tukacak.
Çok mu sıcak? Dur bekleyin biraz soğusun ondan sonra yiyin. Hadi afiyet olsun.
Anne.
Efendim anneciğim.
İnneler tapsana kırık.
Ne oldu?
Ay bu kırık kırık.
Ha kırıklarını yeme. Sen beyazlarını ye. Zaten hiç beğenmedim ben bu mısırı. Yusuf Arda sen de tablet getirme masaya.
Kırıkını sana veriyorum abi. Kırıkını sana veriyorum.
Kırıklarını abiye mi veriyorsun?
Evet.
Bence abi de yemesin ya.
Yeter.
Büyüklerini yiyin, beyazlarını yiyin.
Anne abi bu getirdi.
Boğazınızda kalır.
Anne abi büyük yemiyor.
Dikkatli olun, tamam mı?
Anne abi büyük yemiyor.
Abi büyük yemiyor, küçük yiyor. Ya.
Evet, ben hepsinin kırıkını buna vereceğim.
<laughs> Tamam annem, kırık, kırıkların hepsini abiye veriyormuş. Ver.